Merhaba dostlar. Bu videomuzda Vahap ismini analiz edeceğiz. Vahap ismini Arapça harflerle yazdığımızda Vav, H, Elif, B harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 14'tür. İsmin ebcedine göre esması Ya Vacid ismidir Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı topaz taşıdır. Vahap isminin uyumlu isimlerine baktığımızda kardeşlerim Derya, Hilal, Zeynep, Rahime gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Güçleri sayesinde tüm engelleri aşarlar. Bu kişilerin önüne set koyamazsınız. Ama bir sonraki hamlesi belli olmayan bazen böyle şaşırtıcı kişilikler olabilirler. Biraz böyle metafizik alanında güçlü insanlardır. Yani nazariyattan daha çok tatbikatta daha başarılı insanlardır bunlar. Pratikte daha başarılıdırlar. Teoride değil de başarı anlamında, tatbikat anlamında daha başarılıdırlar. Bu kişilerin karakterlerine bakıldığında öne çıkan bir özellik biraz acımasızdırlar, yani onu söyleyebiliriz. Kendi içlerine dönük umursamaz bir kişiliklerdir bunlar. Böyle bir kişiliği ifade eder bu karakter. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesiyle hareket eden bir kişilik örneğidir. Karşılarına çıkan engelleri aşarlar. Ondan sonra gizemli insanların peşinden giderler. Bir de bu kişiler özgürlüklerine düşkündürler. Özgürlük alanlarının kısıtlanmasından rahatsız olurlar. Heyecanlı kişilerdir. Fizik alanında, metafizik alanında çok güçlü olurlar. Azimli insanlardır. Başaramayacakları iş yoktur değerli kardeşler. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu insanlar değerli kardeşlerim. Sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmamaları için hiçbir engel yoktur. Tedbirli, anlayışlı ve ileri görüşlü olurlar. Okumayı çok severler. İlim öğrenmeyi, bilgi edinmeyi severler. Böyle bu kişilerin mistik görüşleri ağır basar. P'nin ters etkisi içine, ters etkisi bu P'nin içe kapanıklılıktır. Yani bu kişiler mesela dünya işlerine çok fazla önem vermezler. Sevgililerini genelde güzel insanlardan seçerler. Etraflarındaki insanların böyle kaliteli insan olmasına önem verirler değerli kardeşlerim. Kendinden emin kişilik, girdikleri ortamda böyle kendine güvenli tavırlarıyla dikkat çeken bir karakterdir bunlar.
Kendilerinden emin davranışlar sergiler. Kendileriyle aynı özelliklere sahip kişilerle anlaşmaları biraz zordur. Fakat bu kişiler sosyal çevrelerinde kendilerine çok kolay yer edinirler. Zeki insanlarla vakit geçirmeyi severler. Zeki, anlayışlı, ileri görüş zaten bunların fıtratlarında vardır. Dünya işleriyle çok fazla işleri yoktur. Ondan sonra tedbiri elden bırakmazlar ve böyle maddi kaygılar, efendim kayıp olacakmış, zarar olacakmış, maddiyata çok fazla önem vermezler.